Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim. Daha doğrusu ben Umut. Bugün kanalımın ilk oyun videosunu çekeceğim. Aslında çekmiştim. Tam demiştim. Orada hazırlayıp geleceğim demiştim. Yanlış basmışım. Bitirme tuşuna basmışım yanlışlıkla. Bu arada Mobizen'den çekiyorum yine aynı şekilde. Haftada 1-2 video gelecek. Niye? Çünkü annem babam arada yasak koyabiliyor. Bu arada hastayım. Şey yapmayın. Sesim kısık gelebilir veya öksürebilirim, bilmiyorum. Şöyle bakalım. İyi önce Ricky olmuş, bir dakika. Sanki profil hepsi son seviye değil. Rick'in JYGL 89 JYGL 89 VR JYGL 89 VR JYGL 89 VR JYGL 89 VR JYGL 89 YL JYGL 89 YL. Bir dakika ya. Öyle değil mi? Bir dakika. VR'ymiş pardon. VR pardon. Bir dakika, nereye bastım ben ya? Sosyal J Y L 8 9 V R Quantum Lava. Klanı görüntülü diyelim bakalım. Büyücüymüş bu arada. Bacağının yaratmış ki. Yalnız bayağı şey oldu.
Şöyle arkadaşlar bu arada buralara bir antik kafatası, milli bayraklar, Kore bayrağı bu arada, bu beyaz bayrak değil. Şöyle baktığında öyle gelebiliyor. Şöyle baktığınızda şurası gelebiliyor. Evet, ayçiçeği tarihi. Çiçek, bir dakika, ayçiçeği, çiçek. Çiçek, çiçek, torç, torç, meşale yani. Neyse bir dakika, bunu direkt böyle kaydıramam mı? Kaydıramam. Tamam. Bir an oyunu unuttum var ya. Arkadaşlar bu arada galiba burası biraz küçük olmuş. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Ya iki tane yükselteceğiz ya. Bir dakika, çok gittik. Beni bekle. Bekleme beni. Olmaz ya o kadar. Köyümü ona göre tekrar düzenleyeceğim şu an. Dur, buraya değil. Sıra seç şuraya. Ha, buradan değil mi? Biraz sıra seç. Sırayı döndür. Şunu al da şuraya. Tam iki taneymiş. Bu arada bir dakika, şunu şuraya. Bir dakika, hangisi oraydı? Hı, tamam. Şunun biri de şuraya diye hatırlıyorum. Evet. Bir dakika, bu arasında iki tane mi var? Hayır, değilmiş, tamam. Bir parça yaklaştırsak. Aynen ya. Biraz değişik kalıyordu ben. Bu arada arkadaşlar 5 dakika olmuş.
Şunları da şöyle koyayım da belki tuzağa kanar adam diye düşünüyorum. Bir dakika, nereye girdim ben ya? Şöyle. Şöyle. Tamam mıdır? Tamam ya. İdare eder diye düşünüyorum. Sıra seç, döndür ve sıra seç, şuraya koy. Hoppa. Buraya koysam yine aynı olacak. Ha, olmadı, tamam. Beynimi yedim şu an. Bu arada kaç kalmış? 9 istiyor hala. Halen, halen. Hani olur ya, ah halen derler böyle. Sinir oluyorum onlara ya. Hala paramız var aslında, 39.000 falan falan filan terminal işte. Arkadaşlar bu bölümde değil de yani ordum hazırlanacak, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birliklerim hazırlandı şu an. Kuvvetlerim hazırlandı daha doğrusu. Bu arada fark ettim, tam 7 dakika 59 saniyesinde durmuşum. Durdurmuşum. 7. dakikanın 59. saniyesinde durdurmuşum. Bu arada arkadaşlar bana intro yapıp introyu nasıl videonun başına koyacağımı söyleyenler, açıklayanlar, belirtenler varsa yoruma yazabilirler. Veya yoruma yazabilirler. Zaten ben bu videoyu ve kanalı Facebook'ta da yayınlayacağım. Onun için yani <laughs> nasıl konuşacağımı bilemedim şu an. Neyse, devam edelim. Yani bana intro yapabilecek varsa yani yapsın ve Yani yapsın ve yoruma yazsın ve şöyle bir şey var. Introyu nasıl videonun başına koyacağım? Bunu da belirtirseniz çok sevinirim. Devam edelim. Artık diyorum. Bir dakika, birliklerim olmuş, tamam. Devam edelim. Sizce ben alır mıyım? Bence alırım. Alamaz mıyım? Alırım ya. Tekte bulduk şu an. Geliyor. Aa, gelmedi, neyse. Aa, genç. Bir dakika. Barbarları yollasak oradan. Geliyor. Geliyor. Allah. Bir seviye barbar işe yaramaz ya. Şuradan yollayalım. Barbarın yerinde yıktılar. Evet. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Onu da alırlarsa hadi. Aa, tesis varmış. Bir de 50 alıyormuşuz. Alamayız da yani. Aa, aldık aldık. Çok rahat aldık. İki yıldız almışız. Evet arkadaşlar. 10 dakika olmuş bu arada. Nerede? Lan savaşı bitirelim artık yani. Zafer dedi. Artık şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayım. Diğer videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi bana intro yapan ve introyu videonun nasıl başına koy introyu videonun başına nasıl koyacağım belirten varsa yorumlara yazabilir. Görüşmek üzere. Diğer videoda görüşmek üzere.